Evet arkadaşlar, Pingo ile beraber parkur oynayacağız. Şimdi bize bir parkur çıkartacak. Pingo hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Oyunumuzun da adı Single
Stumble Guy. <laughs> Aynen.
Stumble Guy. Kaç kişi başladık?
Jungle Roll ilk parkurumuz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi 32 kişi.
Oo, herkes ayağa kalktı.
Şu itfaiye kılıklı olan benim. Pingo'yu görüyorsunuz şurada.
Tavuk. Kıt kıt kıt.
Tavuk olarak ilerliyor.
Ya horoz.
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 Horoz pardon. <laughs>
Kıt kıt kıt, yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Horozsun sen, tavuk yumurta yapamazsın. <laughs> Arkadaşlar sonuncuydum ama birazcık toparladım sanki ama hala sonuncuyum. Ve gerçekten çok kötü oynuyorum.
Şu an 0 kişi gelebilmiş. Ben de öndeyim. Aa, 3 kişi geldi. Ben de geleceğim herhalde. Evet, çok az kaldı. Ve 5. 6. olarak da ben geldim. 7. o geldi ve hak kazandın diyor. Evet.
Tebrik ediyorum sana. Tebrik ediyorum.
Pingo'yu izliyoruz ve
9 kişi, 10. kişi olarak. Evet arkadaşlar, 10.
evet, Pingo da geldi.
kişi olarak başardım.
Bakalım kaç kişi gidiyor. Oo, İlk ben geleceğim. Burada hiç yarış yapmayacağız. Bir tek bizi arkalara götürüyorlar ve kaçırıyorlar arkalara doğru.
Oo.
Bizi duvar
Arkadaşlar bloklara hiç değmeden mücadele.
yok diyebilirsin.
Ha öyle mi?
Sadece bizi onlar eğer oradan geçemezsek duvar bizi aşağı doğru sürüklüyor bak.
He, aşağı doğru sürtüyor.
Aşağı.
Anladım. Tamam.
Bizi aşağı düşürecek. Evet öyle. Aa, dikenler var. Dikenler. Hayır. Hayır.
Oo, çok zor bunlar.
Hayır. Oo, lazere değdim.
Burada ne yapacağız? Kırılacak herhalde.
Yok, o kırılmıyor.
Hayır. Oh, son anda geçtim.
Biz minnacık olduğumuz için bir kaleden bile geçebiliyoruz. Gitmiyormuş gibi gözüküyor ama aslında gidiyor.
Hayır, düşeceğiz. Aşağı düştüm. Hayır, hayır, hayır. Oo.
Buz.
Az önce sularda yüzüyorduk.
Buz devri.
Şimdi karlara birazcık yok edebilir. Evet, itfaiyeci yola çıktı. Pingo da aynı şekilde horozumuz yola çıktı. Çarptım. Acıttı. Arkadaşlar birinciyim ama yerler inanılmaz kayıyor.
Kar taşlar. Karlar geliyor.
Evet, yukarıdan bir de karlar geliyor.
Aa, kafama vurdular.
Ve gerçekten şu an inanılmaz geçtim. Şu an birinciyim ve yerler kayıyor, düşüyorum. Ve evet, birinci olarak vardım arkadaşlar. Pingo'yu izleyelim. Hadi Pingo yapabilirsin, hadi. Ah be. Evet, hadi hadi. Son 3 kişi kaldı arkadaşlar. Son 3 kişi kaldı.
Hayır.
Hadi Pingo, buraya geçersen başarıyorsun. Bundan sonrası...
Uçuyorum.
Ve hayır arkadaşlar, Pingo havada kaldı.
Hayır.
<laughs> Evet, Pingo ile beraber yeni bir parkura başlıyoruz.
O uzaylılar.
Hadi bakalım, uzaylı saldırısıyla başlıyoruz. Ben hiç görmemiştim bu parkuru, ilk defa görüyorum. Aa, bunlar bizi çekiyor havaya.
Ha,
Huu. Neler neler yaptı öyle ya.
çok kötü.
Ben kendimi yükseltebilirsem. Evet, buraya geçtik. Sen nasıl gidiyorsun, iyi misin?
Hayır ya. Güzel gidiyorum. Hoppala.
Buradan gidiş varmış. Gidişi bilmiyoruz, yolu bilmiyoruz ya.
Oo. Kim demiş uçamıyorum?
Ya beni nereye attı bu ya? Ne saçma ya. Tamam, bu sefer de tam tersini yaptırım, oraya attırıp kendimi. <laughs> İşte böyle yaparlar.
<laughs> Aa, nereye atlayacağız? Ha, buraya atlayacağız.
Ha, selam Pingo.
Hop.
Merhaba.
Merhaba.
Oh. Of, neler oldu başıma gelmedi.
Ben çok üzgünüm. Atladım.
Tövbe.
Tövbe tövbe.
Hayır hayır, son andayken düştüm. Son andayken düştüm arkadaşlar. Son 15 kişi. İnanılır gibi değil, inanılır gibi değil, başaramadım.
Hayır. Elendi. Şimdi bakalım. Oo, ilk defa.
Oo, ninja. Ninja kaplumbağaların haritasına giriyoruz arkadaşlar. Kanalizasyonlardayız. Ve bunlar ne? Bu suların ne olduğundan bahsetmek istemiyorum. Ama atladık bu suya.
Ne?
İnşallah yeşil jöledir. <laughs>
Ne bu? Hakikaten ben de bulamadım. Oo!
Aa, burada ne yapacağız?
Arkadaşlar gördünüz mü? Köşeden atladım. Oo, tamam. Kafamı ez. Aa, seni görüyorum.
Evet, evet. Arkadaşlar zor bir parkur gerçekten de.
Sen adamın adı Ninja.
Şu an Pingo hemen önümde. Gördüğünüz gibi. Aramızda şu an birinciliğe oturdum. Şu an birinci miyim? Emin değilim. Aa, evet atladık, başardık. Bunlar asit olsa erimiştik şimdiye kadar. Aa, pizza yiyince hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Arada pizza yedim.
Evet.
Pingo ile aynı anda başardık.
Altıncı oldu.
İkinci parkur su kaydırağımız.
Aa, su yeri. Su kaydırağı.
Evet, az önceki asitlerden midir artık diyelim. Yıkanmanın vakti geldi.
Suda pisliğimizi çıkartacağız. Gel birlikte gidelim.
Hop.
Yuhu. Dur gel, seni bekliyorum.
Ben girdim, ben su şeydeyim şu anda. Kaydıraktayım.
Tamam.
Ha, geçtim seni.
Geliyorum. Woohoo. Çok eğlenceli.
Hadi gel, yetiş bana.
Oh, ezildim. Oh.
Ah. Hayır, hayır.
Deliğe girdin yanlışlıkla.
Hayır. Girdaba düştük arkadaşlar.
Neyse benim yetişmem lazım. Birinci olmam. Hadi. Oh, kafam ezildi. Oh, kafam. Oh, ha. Oh, ne oluyor?
Arkadaşlar şu ana kadar geçen olmadı.
<laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar <laughs> ezildim.
Şu an geçenler başladı. 5. olarak geçtim. Hadi Pingo, hadi Pingo. 8. olarak son anda Pingo girdi.
Evet arkadaşlar, yeni parkurda devam ediyoruz. Oo, burası çok zor bir parkura benziyor. İtfaiyeci çekilin, yangın var.
Yangın var. Finalde yangın var, onu söndürecek. Oh.
Evet, Pingu ile aynı anda kaldık orada.
Bak bak.
Ah, üst kata çıkamadım. Hayır. Son anda, son anda atladım. Hayır, orası yok olacak, yok olacak. Yok oldu ya.
Aa, ben de yere düştüm. Biz gemideymişiz ya.
Neredeyiz ben çözemedim. Burası nasıl bir gemi ya? Böyle gemi mi olur?
Bu şeyler yukarıda kalabiliyor. Oha, tam yerine oldu. Aa, ya yukarıda bir şey varmış ama. Hile.
Evet, üçüncü olarak geçtim arkadaşlar. Hadi Pingo, başarabilirsin.
Ya kafam yukarılara vuruyor ama. Olmaz ki böyle. Lütfen yukarıda bir şey olmasın, tamam. Hop. Hop. Hayır.
Hayır, hayır, Pingo yetişemedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Burası ne bilmiyorum ama korsanlı morsanlı bir yer.
Mısır. Aynı gemi olan yer. Aynı yer.
Galiba.
Oo, uçmak. Tavuklar kim uçamaz demiş ya. Herkes uçabilir. Herkes. Bütün dünya. Ve evet. Oo, bomba patladı.
Hayır, çok hızlı. Heh, hızımı kestim son anda.
Oo, çok eğlenceli burası. Birinci olabilirim. Hayır, bomba var. Bomba var. Patlama.
Oo, bombalar çok fena patlıyor.
Ama neyse ki denk getiremiyorlar. Aa, hayır. Ah, tamam. Kaç, düşmedim.
Ah.
Oo, <laughs> çok eğlenceli.
Şu an birinciyim arkadaşlar.
Hayır, ben arkandayım.
Önümde... Aa, evet, önümde bir sürü kişi varmış. Aa, bunlar nereden geliyor?
Aşağı atladılar. Onlar yukarıdan aşağı atladılar.
Aa, ben alttan gidiyormuşum.
Hile yaptılar.
Öyle mi?
Yukarıdadılar ya, aşağı atladılar ve buraya geldiler. Aa, Stumble Guy.
Vay be, ben de o kadar mücadele gösterdim.
Stumble Guy ve düştü.
Ben nereye düştüm öyle ya?
<laughs>
Saçma sapan bir yere düştüm arkadaşlar.
Mısırın içinden geçtim. Ah, kafamı da taşa vurdum.
Hayır hayır hayır, düşmemem lazım.
Hayır, oh, oh. Ölmek üzereydim. Oh, tekme. Tekme tokaş yetişti.
Ah.
Ya nasıl suya girebilirim ama oradan ya? Ya nasıl olabilir? Ve hayır. Ama geçtim ben.
Ve 8.
Geçtim.
olarak geçtim arkadaşlar. Pingo'yu görüyorsunuz.
Arkadaşlar geçtim. Heh, sonuna geçtim.
Son anda. Oo.
Aa, kayıp. Eyvah, bunlarla dövüşeceğiz.
Gerçekten mi?
Evet, şu an uyuyorlar.
Bence şu orta taraftan bir şeyler olacak. Dikkat et.
Aa evet. Bunlar canlandı.
Mavi olunca yavaşlar, sarı olunca orta hızlılar, kırmızı olunca hepten hızlılar.
Çok mu hızlılar? Oo, bir de ortadan böyle bir şey çıkmaya başladı.
Biri kırmızı oldu şu an. Ben düştüm, elendim.
Gerçekten mi?
Evet. Bak kırmızılar çok hızlı.
Hadi ya.
Maviler çok yavaş, sarılar orta.
Arkadaşlar mücadele ediyorum şu anda ben de.
Dur ben de katılabilir miyim?
Hayatta kalmak için. Ah çok gene vuruyorlar. Yok bir şey.
Evet.
Yok. İki kişi kaldık. Arkadaşlar Doren diye bir tane karakter var şu anda karşımda görüyorsunuz. Ve aa, süper. Arkadaşlar işte bu şekilde birinciliğimizi almış olduk.
Hı,
Sonunda görüyorsunuz. Bingo mola vakti olarak birinciliğe oturmuş olduk sonunda.